Herkese selam canlar, hoş geldiniz. Benim güzel ailem, artık ailem diyorum biliyorsunuz. Biz artık bir aile olduk. Ne yapıyorsunuz, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Farkındayım. Fazla video atamıyorum ve bana kızıyorsunuz. Bunun farkındayım ama ne yapacak bir şey yok. Bazen inanılmaz yoğun oluyorum. Bazen çok yorgun oluyorum. Bana ne olur kızmayın, gönülde koymayın. Elimden geldiği kadar bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Bugün arkadaşlar ne yaptım? Kalle diye bir yemek yaptım. Google'da araştırdım. Trakya diyen oluyor. Kırklareli olan, Kırklareli de gerçi Trakya oluyor. Trakya bölgesi göçmen yemeği diyenler var Google'da. Bulgaristan'da da bunu yapıyorlarmış. Bu arada bu yemeğin pilavı var. Çok farklı farklı tarifleri var. Pilavı da var, yemeği de var. Ben yemeğini yaptım. Bir tane tarif gördüm. Oradan hemen aldım yaptım. İnşallah yapabilmişimdir. Şimdiden söyleyeyim. Lütfen ben oradaki tarife göre yaptım. Sakın yine bana gönül koymayın. Bu arada Mustafa Tiryaki Bey biliyorsunuz komşum. Geçen beni yolda görmüş. Ne olur kalle yap. Ben de hemen Mustafa Bey sizin için ne yaptım ne ettim öğrendim. Hemen tariflerini aldım yaptım. Bana gönül koymayın diye söz vermiştim size. Hemen yaptım. Size anlatacağım zaten nasıl neler yaptığımı. Bu arada ben yemek yaparken de video çektim. Dikey çektim. Artık oradan izler bakarsınız ben mi yapıyorum başkası mı yapıyor diye. Bunu da söyleyeyim. Ben yapıyorum tabii ki yemekleri. Bazı insanlarda soru işareti varmış. Çevremde öğreniyorum, soruyorlarmış. Nil mi yapıyor yemekleri diye. Kız niye ben yapmayayım? 16 yaşında evimden ayrıldım. Küçük yaştan beri dışarılardayım. Böyle ufak tefek evler tuttuğum zaman ben yapıyordum. Hatta bütün trans arkadaşlarım, eski arkadaşlarım keşke bu izliyorlarsa yazsınlar. Bütün trans arkadaşlarım bana yemeğe gelirlerdi. Gerçekten gelirlerdi. Ay Nil çok güzel yemek yapıyorsun diye. Gelip yemek yapardım. Onlar da yemek yerlerdi. Çoğu trans arkadaşım bana gelirdi yani. Ne var anam, internetten açıyorsun, bilmediğin yemeği öğreniyorsun. Al işte kalle mesela, bilmiyorum ama öğrendim. Hemen söylüyorum. Lahana turşusundan yapılan var. Bilmiyorum, ben tarifi öyle gördüm. Ondan aldım. Lahana turşusunu aldım. Doğranmış. Yine iki kase ama kişiye göre değişiyor. Ben bir kaseden yaptım. Çünkü ben tek kişiyim. Ama birkaç kişi olursanız iki kase lahana turşusundan. Ondan sonra tavuk incik 750 gram yazıyordu. O da birkaç kişilik. Ben 3 parça aldım. 3 parçayı ufak böyle kuşburnu diyecektim. Kız kuşbaşı doğrattırdım. Ondan sonra ne vardı? Bulgurumuz var içinde. Domates ve biber salçamız var. Soğanımız var. Soğan mutlaka yapıyoruz. Normal yağ, sıvı yağ ve tereyağı oluyor içinde.
Başka ne vardı kız? Ben de acı olsun dedi biraz da isot da koydum. Çünkü ona acı biber de koyuyorlar. Gördüm, o biberden yoktu bende. Çili biberi mi ne? Onun da üzerine acılık versin diye ondan da koyuyorlar. Bende olmadığı için koyamadım. Yani yemek kolay bir tarif gördüm. Zor bir şey değil. Hemen internetten baktım, yaptım. İnşallah olmuştur. Ben de sizin karşınızda ilk defa yiyeceğim. Bismillah. Bizde de yaparlar aslında şey lahana kavurması biz de yaparız ama böyle bir yemek kapuska gibi. Belki normal lahanadan yapan da vardır ama ben şunu biraz böleyim. Ne derler? Şeyden turşu olarak gösteriyor. Lahana turşusu aldı yazıyordu tarifte. Ben o yüzden lahana turşusundan yaptım inşallah. Güzel olmuştur. Bismillah. Uf, daha da sıcak ama. Hmm. Kız. Hmm. Kız gerçekten kız diyorum anam beyler de beni izliyor. Hep kız diyorum. Çocuklar da izliyor. Size yemin ederim çok güzel yapmışım yine. Bak yemin ederim. Hmm. Ellerime sağlık ayol. Yine bir şeyi başardım. Gerçekten becerikliyim ben ya. Anam beni yanlış doğurmuş diyorum. Gerçi dünyanın en iyi aşçıları erkekler biliyorsunuz. Ben de biliyorsunuz doğuştan erkek olduğum için. Boş verin kız, alıkmayın. Yani sonradan olduğum için anlayın yani. Demek ki içimde varmış yani, dünyanın en iyi aşçıları erkekler biliyorsunuz. Deneyin arkadaşlar. Çok lezzetli olmuş gerçekten. Bu arada içine tuz koymayın. Çok az koyun tuz. Zaten lahana turşusu tuzlu oluyor biliyorsunuz. Gerçi çok tuzlu değil ama yine de siz tuz koymayın. Sonra çok tuzlu diye yiyemezsiniz anam. Tavuklar böyle lokum gibi. Kuzular, ben bu işi biliyorum. Yarın düğün var. Ay düğün var yarın. Bir tane terzi buldum. Hiç gidip elbise almadım. Kız ne para vereceğim. Elbiseler ateş pahası. Benim böyle askılı bir elbisem var. Uzun böyle balık tarzı önden yırtmaçlı çok güzel. Bir kere falan giydim, hiç giymedim. Ben askılı elbise sevmiyorum biliyorsunuz. Benim kollar maşallah şey gibi. Rambo gibi. Maşallah yüzücü şeyi omuzları olduğu için ana askılı bir giyiyorum şey gibi Herkül gibi duruyorum.
Hemen onun kollarına tül koydurdum. Böyle tül kol yaptırıyorlar. Şu dekoltesi vardı şu altta böyle açık. O dekolteyi kapattırdım. Buraya böyle ve o dekoltesini tam buradan böyle kapkalın bir taş koydu böyle Swarovski. Adam dedi ki seni tanıyorum, Afganistan'da beni tanıyormuş sosyal medyadan. Sevgilisi de beni takip ediyormuş. Bizden dedi sana hediye çok güzel yarın bir elbise. Size de atacağım, görürsünüz. Kendi elimle para vereceğim kız. Al 2-3 milyara, 2-3 milyara alacağım elbiseyi bedavaya yaptırdım. Ya o da bedavaya geldi. Aman ama kelle, kelle. Çok güzel olmuş kalle. Mustafa Bey inşallah istediğini yapmışımdır. Belki senin tarifin daha farklı olabilir ama ben Google'da girdiğim tarif buydu vallahi, kusura bakma ama inan lezzetli oldu. Bulgur bana bir lezzet katmış bulgur. Domates ve biber salçası karışımı. Birazdan size çok farklı turşular verdi turşucum bana, onları göstereceğim. Kızlar gerçekten kalle çok güzelmiş. Kız ben niye bu yemeği daha önceden görmedim? Ama yemekleri araştırıyorum artık böyle farklı farklı. Ne olur bana farklı yemekler yazın bak. Hemen çıktı, yorumlara yazın. Mesela çok farklı, hiç duymadım. Ben bunu hiç bilmiyordum. Ama sözümün eriyim. Isot da buna biraz böyle bir acılık vermiş. Güzel bir acılık vermiş. <clears throat> Cumartesi düğündeyim. Pazar günü Arnavut bir arkadaşım var. Yugoslav göçmen annesi. Babası da Arnavut olması lazım. Tam olarak bilmiyorum. Üsküplü galiba. Onlarda olacağım. Leopard'cım var ya, çok güzel kıyafetler, size çok güzel YouTube'lar çekeceğim orada. Onun evine gideceğiz. Kış bahçesi var. Orada bir yemek keyfi yapacağız yine. Konuğum olacak. Onun hikayesini de ondan dinleyeceksiniz. Çok güzel bir hikayesi var. Yani benimkine benzemese de tabii ki benimki çok farklı hikaye. Onunki de çok farklı hikaye ama pazar günü de orada olacağım. İnşallah Arnavut yemekleri yiyeceğiz. Bakalım neler var. Ben de orada göreceğim. Hı hı. Bir de anam leopar pijama takımları 350 TL, hiçbir şey değil. Nerede 350 TL ne var artık? O kadar ucuza satıyor ki.
Arkadaşlar bu yemeği ne olur yapın. Çoluk çocuk, karı koca yersiniz. Gerçekten lezzetli. Bundan sonra bu yapılsın. Gerçekten yapılsın. Bu arada arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Kız Dilber'i geçecek bir dizi söylüyorum size. Birçoğunuz Dilber'i seyrediyorsunuzdur ama ezilmiş kadınlar, bir köşeye sıkışmış kadınların gerçekten güçlü olmasını gösteren bir film geldi. Bahar. Demet Evgar'ı çok severim. Çok da başarılı. Avludan beri çok severim onu. Çok da başarılı oynamış. İzlemeyen varsa mutlaka o diziyi seyretsin. Çok güzel. Bayıldım, bayıldım, bayıldım. Hele o kaynanasına yaptığı hareketler. İzleyin. İzlemeyen varsa bence Dilber'i geçecek o. Adam Dilber Ramazan'da ne yapacak merak ediyorum. Doğru canım, Ramazan'da herkes bir ay Müslüman oluyor biliyorsunuz. Herhalde Dilber bir ay boyunca camiye gider galiba. Pavyondan çıkıp bir cami <laughs> senaryolarını izlersiniz. <clears throat> Kız geçen bir şey söylemişim, onu dipnot aldınız değil mi? <coughs> Ben rüya gördüm dedim ya size. Biri çıkıyor dedim ya cezaevinden. Gerçekten rüya gördüm. Seçimler bitiyor. Dilan Polat'ı serbest bırakıyorlar. Öyle bir rüya gördüm. Dipnot alın. İnşallah rüyam çıkarsa böyle bir şeyde. Bakalım. Kız şey olurmuş. Merkez kapıma dizilirmiş. Müneccil diyerek. Ama gerçekten rüyasını gördüm. Ama sadece onu çıkardıklarını gördüm rüyamda. İnsan istedikten sonra Yapıyor be kardeşim. Gerçekten yapıyor. Yeter ki iste. Bu arada şey de söyleyeyim. Eros'u merak edenler çok var. 13 Mart Küçükçekmece Adliyesi'nde olacağız. Çarşamba günü. Saat 10.30'da. Birçok hayvansever, birçok hayvana saygı gösteren insanların hepsi orada olacak. Biliyorum çok kalabalık olacak. İbrahim Keloğlan var ya, ne desem boş ona. Onu yargılanıyor arkadaşlar. Ağır cezada yargılanacak. Dilerim Allah'tan cezasını alır. Dilerim Allah'tan da yasa çıkar tez zamanda. Çünkü onun üzerinin geçmeden önce, geçtikten sonra bir sürü şeyler oldu. Daha geçen 2 gün önce Avcılar'da bir kediyi bıçakladılar, öldürdüler. Buna benzer bir sürü şeyler olmaya başladı artık. İnsanlar iyice azıtlı, iyice kafayı yediler farkındaysanız. Mersin'de kedileri topluyorlar, çuvala atıyorlar. Onun videolarını da attım Instagram'da. Bilmiyorum, artık insanlar gerçek anlamda kafayı yemişler. Hadi köpekler dediniz ısırıyor, köpekleri topladık. Kediler ne yaptı size de topluyorsunuz? Yani derdiniz ne bu hayvanlarla? Şu masum canlarla derdiniz ne be abi? Yani ciddi anlamda o yüzden birkaç gündür böyle kafam böyle şey gibi. Deli dino gibiyim bu aralar. Yani belediyeler yaparken bunu görüyorum. Öyle video çekeceğiz anam direkt vallahi ben video çeker miyim öyle görsem ay neler yaparım. Ne video çekeceğim ayol. Kaybedecek hiçbir şeyim yok. Hiçbir şeyim yok. Benim karşıma çıkmıyor. Arkadaşlar çok lezzetli. Bak gerçekten. Bunu mutlaka yapın ya. Vallahi evinizde deneyin. Ki ben kavurma turşusunu çok severim. Lahananın soğanla birleşmesini, turşunun, lahana turşusunun soğanla birleşmesi, içine biraz zeytinyağı, sıvı yağ, ona böyle karamelize etmek çok güzel geliyor. Bir de yanında bir mis gibi çay olacak. Canım da çay çekti. Kız yemekten sonra bir çay içeyim. Vallahi bak çok da güzel olur. Hayatımdan artık beyaz ekmeği çıkardım burada, haberiniz olsun. Diyet için değil. Beyaz ekmek gerçekten her konuda sağlığa çok zararlı. Onu biliyorum. Artık beyaz ekmek kullanmamaya gayret gösteriyorum ama döner möner yediğim zaman maalesef kepekli olmuyor. Ama normal yemeklerde beyaz ekmek yemeyeceğim artık. Ona karar verdim.
Bakın arkadaşlar. O kadar beğendim. Bak yemin ediyorum size o kadar beğendim. Ellerime sağlık. İzlediğiniz için teşekkür ederim sizlere. Size de şimdiden afiyet olsun. Miniciklere, kuzucuklara, sizlere hepinize afiyet olsun. Şimdi hemen ne yapıyoruz? Şöyle bir hemen şunu da siliyorum. Bunlardan almayı çok seviyorum. Yüzey temizleyicisi. Çok da güzel kokuyor bu. Sabunlu. Hacı Şakir eskiden vardı ya, böyle banyodan çıkardık. Çok güzel kokardı. Onun kokusu var bunda. Alıyorum. İndirime girdiği zamanlar 60 küsüre aldım bunu. Çok da iyi geliyor bana. Böyle ben seviyorum böyle masayı bunlarla silmeyi, işte ne bileyim bazı yerleri siliyorum bunu. Bazı yerleri, yerler değil yani, haberiniz olsun. Hoşuma gidiyor ve kokusu da çok güzel. Hemen şöyle bir masamızı toplayalım. Şöyle. Şimdi sizlere turşucumdan bugün de bunları çekeceğim videolarını. Bu kiraz turşusu. Hatta sizin yanınızda bir tane deneyeyim kız. Hadi. Bakalım nasıl olmuş. Ben bundan yemiştim daha önce zaten. Felaket ekşi ama çok güzel. Oo. Süper bir keskin tadı var. Tam benlik. Bu benlik. Onu söyleyeyim size. Bu arkadaşlar dilimlenmiş muz biber. Bu da turşuymuş ve çok acıymış. Bunu da deneyeceğim. Video çekeceğim sizlere. Beklemede kalın mutlaka. Bu çok acı şili biberi galiba. Evet, büyük ihtimalle şili biberi. Çok acı bir sosmuş. Bunu da ekmeğime sürüp yiyeceğim. Bunu da deneyeceğim. Mutlaka deneyeceğim. Ben biliyorsunuz sosları denemeyi çok seviyorum. Benim turşucumda her şey var. Bu arada turşucumun adresi Tarihi Cennet Turşusudu diye geçiyor. Bütün her yere kargoları var. İstediğiniz, dilediğiniz hangi turşu varsa hepsini size gönderiyorlar. Instagram'da Tarihi Cennet Turşucusu diye geçiyor. Bunu hiç denemedim hayatımda. Kapariymiş. Bu yemeklere mi konuluyor, yemeklerin yanında mı yeniliyor hiç bilmiyorum. Bakayım açabilirsem. Açtım. Denemek istiyorum. Hiç denemedim. Ay.
Felaket. Ekşi, keskin. Aman Allah'ım, bu ne kı? Ay, gidiyorum öbür tarafa. Bu ne kız, ne kadar ekşi. Uy. Aman Allah'ım. Çok keskin. Ama güzel. Yani ben ekşiciyim ya. Severim. Ekşi şey, tatları çok seviyorum. Ay, bunları yiyorum, öbür tarafa doğru yolculuğa gidiyorum arkadaşlar büyük ihtimal. Neyse, bunların da videolarını çekeceğim inşallah. Sizleri seviyorum. Bugünlük benden bu kadar. Benim canım ailem, ne olur ve ne olur sizden rica ediyorum. Bak, farkındayım. Lütfen özür dileyerek sizden. Özür dileyerek söylüyorum. İzliyorsunuz ama asla ve asla beğenmiyorsunuz. Sizden rica ediyorum. Allah rızası için. Burada beni dilenci konumuna koymayın. Beni burada yalvarıyorum konumuna koymayın. Ama lütfen beğeni yapın ya. Bakıyorum o kadar izliyorsunuz ama hiçbiriniz beğeni, çoğunuz beğeni yapmıyorsunuz. Hiçbiriniz değil mi, hakkınızı yemeyeyim. Çoğunuz beğeni yapmıyorsunuz ya. Rica ediyorum ya. Lütfen siz, ben her gün istediğiniz zaman video çekmemi istiyorsunuz, geliyorsunuz yere, ama gerçekten beğeni yapmıyorsunuz. Beni izlemek için izlemeyin. Lütfen beni de sevin, hep bunu da söylüyorum. Beni de ailenize kabul edin. Beni de diğer ne bileyim fenomenler olsun, diğer YouTuber'lar gibi olsun. Ben de beğeni istiyorum sadece ya. Yani kimseden kötü bir şey değil. Şimdi dalga geçecek insanlar da olacak. NİL ULUSOY yalvardı beğeni için diyenler de olacak. Hayır. Ama istiyorum yani. Ben de istiyorum diğer insanlar gibi. Lütfen beğeni yapın Allah rızası için ya. Kim beğeni yaparsa Rabbim onlara tez zamanda şifalar versin hasta olan insan, arkadaşlarına, ailesine, çevresine. Kim yaparsa dert göstermesin. Mutluluk, bereket, sağlık hep onunla olsun. Daha ne diyeyim? İnşallah Rabbim de dualarımı bu cuma akşamı kabul eder. Ne diyeyim başka? Sizleri seviyorum. Kocaman öpüyorum. Allah'a emanetsiniz hadi.